Evet arkadaşlar, bugün sizlerle saklambaç oynayacağız. Böyle shorts videosunu atmıştık. Onu izlediyseniz like atmayı unutmayın da. Bunu izlemeyeceğiniz daha. Ondan ne haberiniz olacak? Hadi başlayalım. Kime ve biz seçiyoruz, şu an videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, Can Ebe seçildi. Hadi say. Saydı, saydı, saydı. Saydı arkadaşlar, duyuyor musunuz? Ebeledi. <laughs> Orada bakılıyor, kıyamam. Kıyamam, oraya bakılıyor. Koltuğun arkasına. Ha, seni ebeledi. Hadi sen ebesin.
Tamam.
Ebeledi. Arkadaşlar. Saymayı bitirdim. Çok karanlık şu an. Özür dilerim, hiçbir şey göremiyoruz.
Nereye girersen buradan çık. Tamam.
Şu an görünüyor muyum?
Neredesin lan? Bak bir anda çıkartma sizin artık. Hayır.
Neredesin ha? Alp yok. Oha, Alp yok. Baby Alp yok. Baby Alp yok.
Hayır ya.
Sensin.
İlk canım ebeledin.
Hayır, Can beni benim.
Ha, o zaman ben ebeyim.
Ben oradan bir kaçmışım.
Hadi al.
Evet baby. Can ben de gelme. Ben de gelme. Evet arkadaşlar. Baby short. Gel. Oğlum o kadar bağırmayın lan. Can. Değil mi?
Cenebe.
Evet.
Hadi. Hadi. Hadi say.
Ama 20'ye kadar sayacağım.
Evet tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tamam.
7, 7. Gibiydi. Size karanlık bir ortam.
Ben oradan çıktım. Ben oradan çıktım. Oradan buldum.
Merhabalar. <laughs> Evet. Hadi. Şimdi ben ebeyim. Al. Ya da sen. Sıra sıra sen.
Olsun.
Evet.
Bir, iki. Ay.
Hayır ya.
Saygı duyuyorum valla. Valla saygı duyuyorum. Ebeledim. Ebeledim. Sen ebeledin hadi. Ben buraya bakacağım.
Gülü gülü.
Orada. Tek çare sıkıştı.
Gülü gülü can can benim.
Kanka bu ışıkları versene.
Fenerli gülü gülü.
Ananı.
Can.
Şimdi ben ebeyim. Hadi al.
Bana emanet. Baby. Neyse saklanacak yer kalmadı. Ya bakıyor. Tekrar. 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 Bak sen. Oğlum sayamıyorum gel. Ya. Arkadaşlar
Gel takip et abi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ama abim ya? Geliyor bana vuruyor. Da böyle.
Niye vuruyorsun abla?
Hayır bak böyle geliyor.
Hadi hadi bir şey yapma. Hadi tamam.
Aradan görüyor bir de böyle giriyor. Doblo şoförü gibi. Al.
Hadi.
Emanetim burada.
Hadi ebesin. Hadi.
Ben sayacağım.
Tamam.
Hayır. Bakıyor.
Bakıyor. Can oraya say.
Vallahi bakmıyorum.
Hayır oraya say. Ebeleyemeyeceğiz ki biz yere eğilmek zorunda değiliz. Hadi oraya say. Hadi, hadi abi. Ya özür dilerim.
Şş, bakıyor. Baktı. Böyle.
Ha tamam.
Açtı baktı.
Hadi. Hadi hadi sen say.
3, 4, 5, 6, 7.
Hayır. Yaşadığımız kavga yüzünden size özür dileriz. Videoyu durdurmayı unutmuş.
Yine yapıyor.
Bak şimdi yerden.
Bir şey. Ya olur mu? Biri yok lan. Vallahi biri yok. Vallahi biri yok oğlum bak gitme. Biri yok. Gitme biri yok.
Ses duydum.
Tamam gitme biri yok. Sen git. Sen git istiyorsan abi yatak odasına.
İnşallah oradadır.
İnşallah. Vallahi ben gördüm ama. Abi sana bunu yaptığım için özür dilerim. Orada.
Abi abi gel buraya.
Bakacağım göreceğim onu.
Ay.
Korkutmuyor. Söyleyeyim mi? Hayır, korkutma. Tamam. Yatak odasına girebilirsin.
Merhaba. Ebe. Hayır, ben ebeledim. Ebeledim bile. Hadi şimdi sen.
Neden?
Hadi. Sen oğlum. Sıra sıra ya.
Zor.
Mı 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 mı. Hadi.
Neden?
Oğlum sayıyorsun sen.
Aa doğru ya.
Sen malsın. Oğlum bence artık sayanda olsun oğlum. Sayanda daha heyecanlı olur. Al sen al.
Ne?
Sayanda daha eğlenceli.
Bismillahirrahmanirrahim. Bitti. Bak şurada bir cisimlik gösteriyor. Ta bu tarafta bir de bu tarafta. Burada bir cisim. <laughs> Bitirdik. Bitirdik. Bitirdim. Çerni. Çerni. Ya bir şey söyleme. Vallahi oraya gitme. Bozdu olmaz bozdu. Bozdu olmaz. Ben ona ebeledim zaten, o ebe oluyor. Al o ebe.
Evet. Ceza bak. Sen ebesin. Niye benim yerime belli ediyorsun ha? Ah.
Böyle mi yapacağım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Dur bakalım sen de vardır belki burada.
Ya! Anne ne izliyorsun ya?
Sen gel bak, şu öğretmeni tanıyor musun? Gel. Bu benim arkadaşım, gel. Senin okulunda.
Bakacağım.
Ebe, ebe.
Ya daha şuna bakamadım ya, sayılmıyor.
Gel. Bak bak şu gözlüklü.
Öğretmenim.
Tanıyor musun?
Evet.
Gözlüklüyü.
Ebeledim ben.
Ama sayılmaz.
Tamam git ara ara abini, ben bilmiyorum nerede olduğunu. Yerine de ben orada olduğunu bile bilmiyorum. Senin odanda olduğunu bile bilmiyorum. Yokmuş demek ki. Şaka.
O ne?
Biri yok. Vallahi biri yok. Nasıl korkuyor? Yere dön hadi. Doğru gel. Nasıl korkuyor ya? Bum bum. Baksana. Görebileceğin en güzel manzara. Abi baksana yerde bir şey var. Bak lan. Bak alsana şunu eline. Al bak şunu eline.
Niye? Ben kalmayacağım. O ne?
Tamam gel al.
Böcek midir nedir ya?
Bak gel al gel. Bak burada da var sanki.
Öyle bir korktum ki.
Çernal. Çernal.
Çok güzel koktu. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik yani 12 dakika sürdü. Harbi. 13 oluyor.
Abi, hadi gel Brawl Stars.
Yok.
Ben Brawl Stars oynuyorum hadi.
Hadi bay bay.